Sandbox oyunları denildiğinde akla ilk gelen oyunlardan biri olan Minecraft yıllardır oyun dünyasının zirvesinde yer alıyor. Ancak Hypixel Studios tarafından geliştirilen ve merakla beklenen Hytale bu alanda ciddi bir rakip olarak öne çıkıyor. Peki Hytale ve Minecraft arasında ne gibi farklar var? Hangi oyun oyunculara daha fazlasını sunuyor? İşte detaylı bir karşılaştırma. Grafik ve sanat tarzı. Minecraft'ta piksel tabanlı olduğunu biliyoruz. Minimalistik tarzı ile yıllar içinde ikonik bir hale geldi. Basit görünümüne rağmen sınırsız yaratıcı destekten bir estetiğe sahip. Hytale ise daha çok modern bir grafik tarzı sunuyor bizlere. Hem blok tabanlı bir yapı sistemi hem de yüksek çözünürlüklü modeller birleşen canlı bir renklere sahip. Oyunlara daha görsel bir deneyim vaat ediyor. Modlama ve özelleştirme. Minecraft yıllardır geniş bir topluluğa hizmet ediyor. Oyuncular kendi modlarını çıkarıp deneyimlerini üst seviyeye çıkarıyor. Ancak modlar genellikle teknik bilgi gerektiriyor. Yani kodlama yapmanız lazım. Java bilmeniz lazım, Python bilmeniz lazım. Onları yaparsanız bir modlama yapabiliyorsunuz. Hytale'de ise bütün bu kodlama sistemleri, araçları Hytale oyununa eklenecek. Yani siz bir plugin yapmak istiyorsunuz Minecraft'taki gibi. Hemen oyunun içinde tık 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 oluşturuyorsunuz. Hayalinizdeki her şeyi bu şekilde yapıyorsunuz. Hem harita düzenleme şeyi de geliyor. Mesela Minecraft'ta World Edit plugin'i lazım harita yapmak için ya da ekstra bir eklentiler lazım. Ama Hytale'de de özel bir içeriği var. O içerik sayesinde kolay bir şekilde devasal bir harita yapabiliyorsunuz. Minecraft'a çok benzeyen bir oyun olduğu için Minecraft ile karşılaştırdık. Oynanış mekanikleri: Minecraft açık dünya, hani sınırsız bir dünya sahip. Yaratıcı yapı sistemleriyle biliniyor. Ancak görev tabanlı bir ilerleme yok. Hikaye odaklı bir deneyim sunuyor. Yani mesela geziyorsunuz, baltayla bir ağaç kırıyorsunuz, kazmayla vuruyorsunuz falan işte böyle. Zombileri kesiyorsunuz. Ama herhangi bir görev sistemi yok. Açık dünya, gezmece, tozmaca bir oyun. Ama şeyde RPG sistemi var, RPG sistemi var Hytale'de. Hani görev verecek size. Mesela şunu yap diyecek, gideceksiniz. GTA'daki gibi nasıl görev yapıyorsunuz? O şekilde görevleri yapıyorsunuz. Oyuncular farklı biyomlara giderken farklı hikayelere karşılaşacak. Şimdi çok oyuncu dönemi Minecraft'ta yıllardır çok oyunculu sunucularda güçlü bir topluluk var. Mesela Hypixel olsun, Pixel Wars olsun. Ondan sonra birkaç tane daha böyle büyük sunucu var mesela. Bu sunucular sizlere binlerce kişi aynı anda oynatabiliyor. Şimdi Hytale'de ise Hypixel'in yıllardır geliştirdiği bir tecrübe var. Yani çok oyuncu tecrübesi var. 100.000 kişiyi aynı bir sunucuda oynatabiliyor. Ama Minecraft'ta şöyle bir özellik var. Fazla oyuncu oynatamıyorsunuz. Aşırı bir iyi sistem olsa bile fazla oyuncu oynatamıyorsunuz. Hytale'de ise daha performanslı olacak. Yani belki binlerce oyuncuyu aynı sunucuda oynatabileceksiniz.
Yayın tarihi henüz belli değil. Şimdi yayın tarihinden kastımız nedir? Bu oyun yıllardır, 5 yıldan fazladır haberi var. Ya bugün çıkacak, 2 sene sonra çıkacak diye. Ama 2025 senesinde kesin olarak çıkacağı sunuluyor. Ve beta olarak oynamak isteyenler varsa Hytale'ye giriyorsunuz. Oradan beta sistemini seçiyorsunuz. Ve siz başvuru yapıyorsunuz. Eğer kabul edilirse beta olarak da oynayabiliyorsunuz. Hypixel de bu şekilde bir geliştirmeler yaptı. Ayrıca şunu söyleyeyim. Valorant'ı biliyorsunuz değil mi? Valorant ve LoL'ün aynı yapımcısı bu oyunu yapıyor. Yani onlar satın aldı bu oyunu. Hypixel geliştiricileri de bu şekilde çalışacaklarmış. Yani harika bir oyun olacak. Bakın, Valorant'ı yapan insanlar, adamlar, geliştiriciler bu oyunu yapacak ve geliştirecek. Çok süper olacağını düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Hytale açılırsa birlikte oynayalım. Görüşmek üzere diyorum.